Herkese merhaba, hoş geldiniz. Birlikte şerbet hazırlayacağız. Rengi, kokusu, lezzetiyle mükemmel bir içecek. Reyhan şerbetimizi hiç beklemeden hazırlayalım. Bir bağ taze reyhanımız var. Yapraklarını saplarından ayırarak bol suyla yıkadım. Kirini, kumunu iyice arındırdım. Bakın bu şekilde reyhanlarımız hazır. Reyhanımızın dışında yarım limon, 5-6 adet kadar limon tuzu, 5-6 adet kadar karanfil, yarım su bardağı toz şeker, yarım çay kaşığı kadar da toz tarçın kullanacağım. Bir tencere ya da bir kaseye reyhanlarımızı alalım. Ben böyle kapaklı bir kase kullanacağım. Reyhanlarımın tamamını kaseye alıyorum. Üzerine 1 litre kaynamış su ilave edeceğiz. Böyle yapraklarımızın tamamının üzerine gezecek şekilde suyumuzu ekleyelim. Bütün yapraklarımızın üzerine bu suyu dökelim. Suyunuz mutlaka kaynadığı gibi kullanılsın. Hemen kaynattığınız gibi alıp kullanın suyunuzu mutlaka. Bir kaşık yardımıyla da iyice böyle suyun içine geçiriyorum yaprakları. Bakın rengi vermeye başladı bile. Yarım limonum vardı. Ben limonumu parçalara böldüm. Daha iyi aroma vermesi için böyle limonumu parçalara böldüm. Bölmüş olduğum yarım limonu da ekliyorum. 5-6 adet kadar limon tuzum vardı. Limon tuzunu da ekleyelim. 5-6 adet kadar karanfilim. Yarım çay kaşığı tarçınım. Ve yarım su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Böyle şekerini de ekleyerek iyice şekeri eriyecek şekilde bir karıştıralım. İyice bir karıştırıyorum. Bu arada çubuk tarçın da kullanabilirsiniz. Ben evde kalmadığı için toz tarçın kullandım. Ama isterseniz bir adet çubuk tarçın da kullanabilirsiniz toz tarçın yerine. Böyle iyice karıştırdım. Bakın rengini almaya başladı zaten. 15-20 dakika kadar şerbetimi kapağını kapatarak demlemeye bırakacağım. Böyle kapağını kapatın ve 15-20 dakika kadar bekletin. 20 dakika demlenen şerbetimin kapağını açıyorum. Tekrar bir karıştıracağım. Evet, şerbetimiz çok güzel bir şekilde hazır. 15-20 dakikadan fazla bekletmeyin ki tadı acımasın. Şimdi bir kevgir yardımı ile yaprakları ve limon parçalarını içinden alacağım. Böyle bütün yapraklarını ve limonlarını alalım şerbetimizin içinden. Evet, bunları alarak bir süzeceğiz şerbetimizi tekrardan.
Ben böyle bir süzgeç kullanacağım. Huni şeklinde bir süzgeç kullanacağım ama elinizde tel süzgeç varsa o da olur. Böyle bütün şerbetimi bu süzgeçten geçiriyorum. Hala sıcak şerbetim. Ama soğuk tüketmemiz gerektiği için böyle süzdükten sonra buzdolabına alacağım ve soğumasını bekleyeceğim. Soğuyan şerbetimizi artık servis edebiliriz. Miktarı arttırmak istiyorsanız verdiğim malzemeleri arttırarak daha fazla şerbet hazırlayabilirsiniz. Bakın rengi çok güzel oldu. Kokusu da inanılmaz güzel oluyor. Lezzete zaten söyleyecek bir şeyim yok. Gerçekten çok ferahlatıcı. Bir dilim limon ile de lezzetine lezzet katabilirsiniz. Hazırlayacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Abone olup beğeni de bırakırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.